Devletin askerin omzuna verecek paltosu da var, sobasında yakacak odunu da. Paranızı kasanıza koyunuz. Anahtarı da cebinize.
İyi de hünkârım, bu iki asker...
Biz bir karar arifesindeyiz İsmet Efendi. Bu kararı vermeden evvel halk bizim yanımızda mıdır diye görmeye geldik.
Hünkârım, siz değil misiniz sırat-ı müstakim üzere olan? Siz değil misiniz mazlumların tek merciği? Biz sizi sevdik. Neden bilir misiniz? Fransa'da Hazreti Peygamber'e
Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem.
hakaret eden tiyatro temsilini yasak ettiğiniz için. Sizi sevdik. Zalimlere karşı dimdik durduğunuz için. Sizi sevdik. Demiryolu yaptınız bu milletin refahı için. Sizi sevdik. Çünkü bildik ki gözünüzü kırpmadınız göz bebeğim dediğiniz devletiniz karanlıkta kalmasın diye. Her daim yanınızdayız hünkârım. Bu çarşıyı gezin, aksini söyleyecek çıkmaz. Çıkmaz hünkârım.
Eyvallah İsmet Efendi. Eyvallah.